Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Aromat Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından hemen hemen bir parmak daha geniş, boy olarak da çok azıcık daha kısa. Hemen bir bakalım. Arkadaşlar içindekiler kısmı 13 bölüme ayrılmış. Bölme bölünebilme konusuyla başlayıp integral konusuyla bitiyor ve kaynağımız toplamda 336 sayfadan oluşuyor. Konular için oldukça alt başlık kullanılmış arkadaşlar. Sorular da büyük bir titizlikle hazırlanmış. Özgün, ÖSYM tadında müfredata uygun tüm kazanımları içinde barındırıyor. İçerisinde fazlasıyla yeni nesil sorulara da yer verilmiş. Şöyle bir göz atalım. Görsel olarak da oldukça desteklenmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tüm testlerin cevap anahtarlarını da sayfanın alt kısmında bulabilirsiniz. Soruları çözmeniz için de oldukça yeterli bir alan ayrılmış. Ayrıca soruların tamamı video çözümlü arkadaşlar. Bu çözümlere ulaşmak için kitabın arka kapağında bulunan karekodu okutmanız yeterli. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.